Evet dostlar, seçimdeyiz, seçim yapıyoruz. Avusturya'dayız, Viyana'dayız. Hayvanlarımız böyle. Şurada ileride bir grup daha hayvanımız var. Mesela bu hayvanımızın rengi açık, çok beğenmeyebilirsiniz ama on bir bin yedi yüz litre laktasyon verisi var. Çok güzel düveler var. Tabi her güzelliğin bir bedeli var. Ona göre de fiyatlandırma yapıyorlar. Hello. Yani şu hayvan altı yüz seksen beş kilo. <laughs> Kilolar, cüsse. Sadece gebelikler dört aylık civarında. otuz gün burada karantina.